Şeyler nereye gitti? İlker abiler. Ayıp olmasın, gidip gör de. Ha, gittin geldin mi?
Sevgili dostlar, sevgili Nazilli Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu'nun dostları, Nazilli Öğretmenler Korosu'nun dostları, Vural Nural Elmas Çiftliği Cumhuriyet kutlamasına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu yıl sekizincisini yapıyoruz. Vural Nural Elmas abimi açılış konuşması için davet etmek istiyorum. Az sonra da özel bir sürprizimiz var. O sürprizi lütfen bekleyin. Hanımın uyarısı. Buyur abi.
Hoş geldiniz değerli arkadaşlarım, dostlarım, akrabalarım, kardeşlerim, çocuklarım, Cumhuriyet'in en güzel insanları, hoş geldiniz. Bakıyorum, şu güzelliğe bak. Bakıyorum, şu gençliğe bak. Yıkılır mı bu cumhuriyet? Yıkılmaz. Vallahi saraylar olsa, toplar olsa, uçaklar olsa bu cumhuriyeti kimse yıkamaz. Ben Hamzalı Köyü neydim? Cumhurbaşkanı olarak baktım ki bizim büyüklerimiz hasta oluveriyor bayramlarda. Bakıyorum ki yüzlerin renkleri değişiveriyor. Durur mu Vural Elmas? Hamzalı Köyü değil, Menderes Ovası'nda sekiz yıl önce ulusal bayramlarımızın en büyüğü olan Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamaya karar verdim. O gündür bugündür de kutluyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Atatürk çocukları. Sizleri çok seviyorum. Neden seviyorum? Çünkü bu ulusun en güzel, en tatlı, en başarılı insanları bir araya geliyordu. Onun için sizleri çok seviyorum. Gözler ışıl ışıl. Çok tatlı bakıyorsunuz. Ve sizleri her zaman, her yıl burada bekliyorum. Bir gün olacaktır ki Cumhuriyet yeniden şahlanacak ve bizler kahkahayla değil, marşlarla yollarda yürüyeceğiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sevgili öğretmenim Mustafa Bey, öğretmenim diyorum çünkü bizim Öğretmenler Korosu, Belediye Öğretmenler Korosu ve bir de e, özür dilerim, Nazilli Belediye Türk Sanat Müziği Korosu ve Öğretmenler Korosu'nun şefimiz. Bizlere çok güzel şeyler verdi. En güzeli de dostluğu öğretti. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Konuşmaları için Vural Nural Elmas e, sürprizi açıklıyoruz. Sevgili e, Şenol Bey'in misafiri Cihat Şener Hocam. Eğer Cumhuriyet hakkında bize biraz bilgi verirseniz bilgilenmek
Hem de sekiz yıldır olduğunu falan duyunca deminden beri Şenol'a neredeyse dayak atacağım. Niye bana daha önceden haber vermedin diye. Efendim, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, beni tanımayanlar için ben bir matematikçiyim, ben bir öğretmenim. Yıllarca çeşitli kurumlarda çalıştım. Baktım ki okullarda bu işi yürütemeyeceğim. Televizyona atladım. Yıllarca, tam otuz iki yıl televizyonlarda matematik anlattım. Üniversite sınavlarına öğrencilerin hazırlanması için kolaylıklar gösterdim. Öyle yapmayın, şöyle yapın dedim. Onlar da onu yapmadılar. Dolayısıyla öğretmen arkadaşlarımın bildiği hikayedir o. Onun dışında da artık yeter dedim. Zaten ben yeter demesem de beni birileri sevmedi. Bu adam nedir böyle lagada lugada konuşuyor çocuklara. İşte aydınlanmadır, cumhuriyettir. Kendinize gelin, bu ülke hepinizin falan gibi laflar ediyor. Onun için tamam dediler. Ben de göçtüm geldim. Ben Aydınlıyım. Ben Bozdoğanlıyım. Ve şu an Bozdoğan'da yaşıyorum.
Biz hep çıkıp çıkıp geliriz size.
<laughs> Aydın Lisesi'nde okudum. Sonra İzmir Atatürk Lisesi'ne geçtim. Oradan mezunum. Sonra İstanbul, sonra yurt dışı, test, test tekniği. Bilmiyorum anımsar mısınız? Türkiye'de bu işler o dönemlerde başladı. Benim gençliğime denk geldi. Benim uzmanlık konum test tekniği. Belki içinizde bir zamanlar o sınavlara girip de bu soruyu hazırlayan hangi şerefsizdi diye sorunuz varsa o matematik sorularını hazırlayan şerefsiz benim. Ee, artık rahatlıkla bunu söyleyebiliyorum. Onu söyleyebilmek şeydir, yasal olarak mümkün değildir. Ee, çok iyi dostlarım var. Onlardan bir tanesi Şenol. Sağ olsun, abi böyle böyle bir şey var dedi. Ya nasıl dedim ya. E dedi işte şöyle, Allah Allah. Şey gibi geldi bana, ütopya gibi geldi. Olmaz böyle bir şey. Ama bir şey unuttum tabii. Bu yörenin insanları zaten delidirler. Akıllıdan hiçbir şey olmuyor.